Ben bir gün müteahhit dedemin yanında çalışıyorum Kocaeli Değirmendere'de. Benim o zaman dedem harbiden Kocaeli Değirmendere'nin büyük müteahhitleri arasında. Bir gün kafam kıyak, kafam böyle sağa sola gitti. Müteahhit dedem bana dedi ki oğlum dedi kafan dedi sağa sola gidiyor dedi, ne iştir dedi. Gene dedi şarap mı içtin dedi. Yok dedim dedeciğim dedim. Düşünüyorum dedim ben dedim benim bir evim olsa yüzme havuzu olsa dedim yüzme havuzlu evim olsa dedi çok güzel olur. Sen dedim binalarına neden dedim yüzme havuzlu ev yapmıyorsun? O gün dedem benim babamı aradı, çocuğunu al dedi kafa doktoruna getir dedi. Senin çocuk tamamen kafayı yemiş dedi. Beni o gün inşaattan kovdu bir de onunla yetinmedi. Ulan dedim manyak herif dedi yüzme havuzlu ev alacakmışsın dedi. Bakımın ustası tüh, siktir git. Yüzme havuzlu evim var işte bu evin yüzme havuzu var.